CHP Eskişehir Milletvekili Utku Çakırözer, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Kırka Eti Maden Bor işletmelerinde çalışan işçilerin yaşadıkları sıkıntıları ve talepleri gündeme getirdi. Çakırözer, Kırka Eti Maden tesislerinde son dönemlerde artan iş kazaları olduğunu belirterek Kırka'ya entegre sağlık tesisinin bir an önce kazandırılmasını istedi.
Dünyayla rekabet ediyoruz. Şunu şuraya satıyoruz, bunu buraya satıyoruz. Neredeyse biz piyasayı sallıyoruz ama sizin işçiniz maalesef benzerlerinden daha az maaş alıyoruz. O yüzden bunun düzeltilmesi lazım. Yine daha önce sizin dikkatinize getirdiğimiz bir mesele var. Ona geçmeden önce raporlarda ne kadar gündeme geliyor bilmiyorum. O yüzden cahilliğime verin eğer konuşulmuş bir konuysa. İş kazaları meselesinin ciddi olduğunu söylüyor işçiler. Özellikle Kırka'da, özellikle bu biz şimdi şey boyutuna baktık. Penta 5'in işte niye bitmiyor vesaire. Ama burada neredeyse bazı günler 2-3 iş kazasından bahsediliyor değerli genel müdürüm. Bu konuya mutlak surette eğilmesi lazım. Meclis olarak biz ne yapabiliriz? Bu konuda da kafa yormalıyız.